Merhaba arkadaşlar. Daha önceki videolardan hatırlayacağınız gibi burası bizim 50 dekarlık pancarımız. Tarih 23 Ağustos. 8 su verdik. 8. su bitti. Az sonra kapatacağım. 10 Mart 2020'de ekmiştik. Daha önceki videolarımda var. Bu şekilde ne kadar gözüküyor bilmiyorum. Hani buranın pancarı fena değil, güzel. İlk başlarda seyretmesi biraz iyi olmadı, sık kaldı. O yüzden tekrar seyretmiştim. Fazla ot çıkmadı bu tarlada. Diğer bir tarla vardı. Orada bu yıl ot ile boğuştuk yani resmen. Buranın otuna baş edemedik. Burada hem ot yok hem pancarı güzel. Oranın otuyla baş edemedik. 2-3 defa aldırdım. Yani her sudan sonra tekrar çıkıyor. Kısmet buranın pancarı güzel, oranın pancarı da pek gelişimi güzel olmadı. Ekimi de güzel olmadı. Yani bir pancarın ekimi güzel olmazsa sonrası da pek iç açıcı olmuyor. Biraz acele davrandık. Acele ettik. O yüzden hani pancar bu şekilde. Tahmin ediyorum ki bir su daha verebiliriz. Eylül başında, yani bir 10 gün içinde söküm başlanacak. İşte ayın kaçına sökeriz tam bilmiyorum. Ama yani hemen sökersek Eylül başı gibi 10 gün sonra bir su vermeye gerek yok. Yani en fazla bir su daha veririz. 9 su eder.
Yine daha önceki videolarımda göstereceğim gibi biraz şu orta kısımlarda mantar oluşmuştu. Toz kükürt atmıştım etrafına yayılmasın diye. Daha sonra mantar ilacı attım. Bir üst komşu tarlada yoğun bir şekilde onun da videosunu çekmiştim. Mantar vardı. Neredeyse tarlanın hepsini kapladı. Benimkinde de bir bölgede gözüktü. Hemen ilacını attık. Şu ana kadar yani 7. sudan sonraydı galiba. 6. sudan sonra. Pek yayılmadı gibi inşallah. Yayılmadan da sağ salim bir şekilde pancarı sökeriz. Pancar bu şekilde. En son sökümden sonra masraflarını, giderlerini, gelirini açıklayacak bir şekilde videosunu çekeriz. Tekrar görüşmek üzere.